Anadolu'da nereye gidersek politik amaçlarla sahada nereye gidersek gidelim iki grup mutlaka oluyor. EYT'lilerle KHK'lılar. Yani siyaset toplumundan kaçmayacaksa, eğer çözüm merci olacaksa bu kesimleri asla görmezden gelemez. Fakat bizim çok ciddi bir büyüyememe ve inkar sorunumuz var. Yani elbette her kesimi, herkesi katmıyorum buna ama toplum sorunlarını ya görmezden geliyor ya da bir kurtarıcının gelip çözmesini istiyor. Fakat böyle bir hayat yok. Böyle bir illüzyon yok. Çünkü demokrasi dediğimiz şey ancak sabırlı karıncalarla kazanılır ve sabırlı karıncalar bir fili devirebilir arkadaşlar. Ve dünya tarihinde bunun çok çok örneği var. Dolayısıyla ben bu KHK hak mücadelesinde şöyle bir şey gördüm. Sol kesim biraz daha alışkındı belki. Yani bunu pay çıkarmak için, övünmek için söylemiyorum. Lütfen sadece gözlem olarak alın. İyi kötü hemen bir mücadele şeyine girdiler. Belli bir kesim biraz çok tecrit oldu ve belki biraz kendisine döndü. Sonra onlar da öfkeyle sahaya çıktılar ve onlar da hak arayışına katıldılar. Netice itibariyle bu platformda ben şunu görüyorum. Herkes yan yana ve birbirini dönüştürüyor. Tıpkı Türkiye'de siyasetin olması gerektiği gibi çok örnek bir süreç olduğunu ben görüyorum burada. Yani biz CHP AKP'linin, her MHP'linin KHK mağduru bir komşusu var. Kafayı çeviriyorlar. Olmaz. Kaçamazsınız. Vicdan bölünmez bir bütündür. Filistinlere duyarlıyım deyip KHK'lılara onları görmezden gelemezsiniz. O zaman en basit ahlak terazisinde sınıfta kalmışsınız demektir. Dolayısıyla bütün bunları yaşıyoruz. Bütün bunlara rağmen toplumun muazzam bir enerjisi var. Sivil toplumun muazzam bir enerjisi var. Her zaman direnen, direniş gösteren, demokrasi için mücadele eden, emek veren insanların muazzam bir enerjisi var. Türkiye otoriter rejimler içerisinde muhalefetin en diri ve güçlü olduğu ülkedir. Ve biz bir kere eşkıya değiliz. Biz demokrasiye sandık yoluyla değişim istiyoruz. En doğal hakkımız. Bunun için mücadele ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. KHK'lılarla ilgili şunu söyleyeyim. Bir kere dünya tarihinde, ben hukukçu değilim, o yüzden hukuki konulara girmiyorum. Dünya tarihinde, modern dünya tarihinde bu kadar büyük bir siyasi tasfiye yok. Hiç kimse bunun utancıyla iktidarda kalamaz. Ben bu KHK işleminin, yani 15 Temmuz'un bu sürecin iktidarın sonunu getireceğini söylemiştim ve buna hala inanıyorum. Hiç kimse bunun altından kalkamaz. Yani bir defa zemini yitirince gidiyorsunuz. Bakın tam 20 Temmuz'da bizim birazdan adını açıklayacağım bir arkadaşımız şöyle bir tespitte bulunmuş. Yani darbeden 5 gün sonra şu tespitte bulunuyor.
Ki bu CHP'nin de aslında tavrıdır. Darbeye ve darbeci yaklaşıma kesinlikle karşı olduğumuzu yinelerken, yani darbeye ve darbeci yaklaşıma kesinlikle karşı olduğumuzu yinelerken, darbe girişimi bahane edilerek sivil ve seçilmiş makamların da darbe hukuku uygulamasına, anayasanın ve özellikle insan hakları alanındaki bağlayıcı uluslararası yükümlülüklerimizin askıya alınmasına da karşı olduğumuzu kamuoyuna saygıyla duyururuz. İbrahim Kaboğlu. 20 Temmuz'da söylediği her şey gerçekleşti. 2018 seçim bildirgemizi okuyacaktım. Çok uzar diye okumuyorum. Bütün değerli arkadaşlarımızdan Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2018 seçim bildirgesine hızla göz atmalarını rica ediyorum. Aslında orada durduğumuz yerle şimdi durduğumuz yer gerçekten ama gerçekten tutarlı. Orada şunu da söylemişiz. OHAL komisyonu kaldırılacak, hukuk devreye girecek. Artı yargılamaların hukuki bir şekilde yenilemesi vaadine de bulunmuşuz. Dolayısıyla o zaman durduğumuz yerle şimdi durduğumuz yer doğru. Çünkü biz evrensel hukuk ilkelerine son derece bağlıyız. Hatalarımız olabilir ama bu konuda bence gerçekten tutarlı bir parti olduğumuzu söylemek istiyorum. Sonuçta ben tabii ki duygusal boyuta girmeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Ben orada arkadaşlarımı gördüm ve atıldıktan sonra bir parkta kar altında konuşurken öğrencilerim orada ağlarken şöyle demiştim, öyle bitireyim. Toparlanın, gitmiyoruz demiştim. Şimdi bu mesajla konuşmamı bitireyim izninizle.